Ruh konusunun aynı zamanda astrolojide kuzey ve güney ay düğümü konularıyla da olan ilişkisinden bahsedeceğim değerli dostlar. Ruh. Ruh deyince aklımıza hepimizin ilk gelen kavram çocukluğumuzda izlediğimiz bir çizgi film. Casper çizgi filmi. Casper adında bir çizgi film vardı. O bir ruhtu böyle. Ve o ruh ne yapıyordu değerli dostlar? İşte her yerden geçiyordu, şeffaftı, saydamdı falan filan. Ancak biz ruh kavramı nedir diye baktığımızda e, özellikle bu alanda yazılmış, çizilmiş işte gerek e, ezoterik öğretilerde, e, okült öğretilerde, kutsal kitaplarda özellikle ruh kavramına baktığımız zaman, özellikle Kur'an'a baktığımız zaman şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Ruh kavramını Kur'an-ı Kerim'de tamamen arattırdığınızda insanların bireysel ruhu olmadığını fark ediyorsunuz. O halde ruh denilen kavram nedir? Ve biz bu kanıya nereden vardık? Bildiğiniz gibi Kadir Suresini okumuşsunuzdur. Orada der ki tenezzülül melaiketu ve ruhu fiha, yani ruh ve melekler tenezzül etti diyor Kadir Suresinde. Başka bir ayette diyor ki biz İsa'yı kutsal ruhla destekledik diyor. Başka bir ayette diyor ki e, size ruhtan çok az bilgi verilmiştir deniliyor. Bu durumda ruhtan üçüncü şahıs gibi bahsedildiğine göre demek ki insanın doğal tabiatında olan bir şey değil, bir insandan harici bir durum var. Ve burada gerçekten ruh kavramına incelediğimizde bazı noktalarla karşılaşıyoruz. Onlar da şu. Ruh dediğimiz kavram varlık üzerinden, her türlü canlı üzerinden tekamülünü sürdüren bir kavram. Metafizik bir kavram. Bugün bir insan, hani bilinçaltı konularında da daha önce konularda bahsettiğim bir şey vardı. Bütün insanların bilinçaltı birbirine bağlı. Ve siz birisine kin duyduğunuz zaman, siz birisine nefret duyduğunuz zaman o kişiye enerji gönderirsiniz. Bir kişiyi sevdiğiniz zaman da ona enerji gönderirsiniz. İşte o enerji bilinçaltı boyutundan diğer kişinin bilinçaltıyla temasa geçer. Bazen birisini görürsünüz. Adamla aranızda hiçbir sorun yoktur ama dersiniz ki benim bu adamı hiç gözüm tutmadı. Çünkü onunla sizin aranızda sizin bilmediğiniz metafizik bir iletişim vardır. Hatta medyumlara giderler bazı insanlar. İşte medyum sizinle alakalı bilgiler alır. Nereden alıyor? Sizin bilinçaltınızdan alıyor. O bilinçaltınızdaki duygulanım kümelerinden alıyor aslında. Bunun başka bir tabiri de kendi şeytanıyla sizin şeytanınızı temasa geçirip oradan bilgi alıyor. Şimdi ruh kavramına geldiğimiz zaman ruh kavramı, ruh şudur ki Ruh bir emri ilahidir. Doğrudan Yaradan'a bağlı olan ana arterdir, metafizik bir arterdir. Ve bütün insanlar bilinçaltlarında birbirine bağlı olduğu gibi o bilinçaltından itibaren de ana bir artere bağlıdır. Bu konunun en güzel ele alındığı e, filmlerden bir tanesi Avatar isimli film. Avatar'da bir ruh ağacı var biliyorsunuz. Orada herkes o ruh ağacına bağlandığı zaman bütün canlılıkla, bütün tabiatla bir anda temasa geçebiliyor. İşte bir kedinin gözlerinden bakabiliyor, bir ağacın yapraklarıyla duyabiliyor ve birçok şey yapabiliyor. İşte burada metafizik olarak bahsettiğimiz zaman ruh bütün canlılar üzerinde etkisini gösteren ve özellikle insan üzerinden südur eden ve tekamül eden bir e, metafizik yapıdır denilebilir. Alabilirim. Böyle olduğu için bir insan doğduğunda genetiğinde bazı bilgilerle geliyor. Yani siz atadan, dededen bazı bilgileri getiriyorsunuz ve bir sonraki nesillere aktarıyorsunuz. Ve bizim o bilgi bilgi düzeyinde geldiğimiz, yani bu varlık alemine geldiğimizde, o bilgi topluluklarına geldiğimizde şöyle bir şey ortaya çıkıyor. İlk otuz yaşımıza kadar biz birçok şeyi biliyoruz. Yani konfor alanımız var. Çünkü ruh tekamül ederken bizim üzerimizden tekamül ettiği için, ki Kur'an-ı Kerim'de şöyle de bir ifade vardır. Allah'a güzel bir borç veren de kimdir denir. İşte orada kendi hayatımızdan bu canlılık alanına getirdiğimiz, varlık alanına getirdiğimiz bilgileri bir hayatımızın bir dönemine kadar yaşarız ve ondan sonra ondan sonra hayatın bizi yönlendirmek istediği alana gitmek zorundayızdır. Hatta bununla ilgili yine bir ayette şöyle deniyor. Ee, biz cinleri ve insanları ancak ve ancak bize kulluk etsin diye yarattık. Oradaki ancak ve ancak matematiksel bir ifade olup zorundasınız demektir. İşte birçok insanın hayata belli bir yere kadar gider gider bir anda her şey tepe taklak gider. Çünkü artık hayatın ona tanıdığı tolerans ve kontenjan kotası dolmuştur. Çünkü artık hayat ona der ki sen bir yere kadar benim hayatım zannederekten belli bir hayatı yaşadın ama artık bil ki sen bu büyük kocaman hayatın bir parçasısın ve ruh senin üzerinden tekamül etmek zorunda. Bunu sakın reenkarnasyonla karıştırmayın. Reenkarnasyon bir insanın dirilip dirilip tekrar dünyaya gelmesidir. Ama bir de E ile başlayan enkarnasyon denilen bir kavram vardır ki işte o emri ilahi olan ruh sizin üzerinizden tekamül etsin ve sizin üzerinizden tekamül ederek hem sizi tekamül ettirsin hem de e, hayatın, canlılığın devamını sağlasın. Bilmediğimiz matematiksel düzeylerde. Bununla alakalı konu astrolojide kuzey ay düğümleri ve güney ay düğümleri olarak bilinen bir konudur. Ve e, iş bu noktaya geldiğinde kişinin haritasındaki Satürn tam etkisini gösterir. O kişinin hayatına basar.
Ve kişiyi kilitler ve oradaki o Satürn'ün baskısını azaltmak için yapılması gereken en önemli iş bir astroloğu ziyaret etmektir. Ve o Satürn dönemine girdiğinizde, o Satürn dönemine girdiğinizde insanların en çok böyle metafizik olarak sorguladığı bir dönemdir Satürn dönemi. Çünkü hayattaki her işi tersine gitmeye başlar, her işi kilitlenmeye başlar ve hatta şu da olur. Ee, en çok bir insanın hayatında üfürükçü üfürükçü gezdiği, Hacı Hoca gezdiği, işte Hazrettin Nasreddin gezdiği, Şeyh Şıh aradığı, bir e, spiritüel öğretmen aradığı bir dönemdir o. İşte o dönemi doğru okursanız, o dönemin dönemde hayatın size olan mesajlarını doğru alabilirseniz, işte o zaman arkadaşlar o hayatın rüzgarını arkanıza almış olursunuz. Zaten yine hani ben kadim bilgi olarak Kur'an-ı Kerim'den yararlandığım için ne diyor orada? Ee, Allah sizi diyor kıtlıkla ve bollukla sınar. İşte o kıtlık ve bolluk dönemleri insanların bu dönemidir. Kıtlık dönemi, bolluk dönemi de on iki senede bir Jüpiter'in hayatınıza geldiği bir dönemdir diyebiliriz. Burada çok önemli bir arkadaşımla beraberiz. Ee, hem sohbet ediyoruz. Bu anlattıklarımla alakalı sizin de sormak istediğiniz şeyler varsa buyurun sorabilirsiniz. Böyle bir sohbet esnasında
Evet, e, ağzına sağlık. Çok teşekkürler öncelikle.
ben teşekkür ederim.
Şimdi evet, çok enteresan bilgiler paylaşıyorsun bizlerle. Aslında Türkiye'de ve dünyada da e, sanırım bir eksik eksik tarafları tamamlamaya çalışıyoruz.
Evet.
Benim anladığım kadarıyla.
Evet. Şöyle uzatalım.
E, mikrofonu da alayım hatta ben. Teşekkür ederim, sağ olasın. Evet, çok enteresan konular, ilginç konular. E, benim daha önce e, çok üstüne durmadığım aslında ama bildiğimiz, belki de korktuğumuz veya çekindiğimiz taraflar. E, işte ruhlar alemi, e, öbür dünya, işte bu taraf, işte kitaptaki yazılanlar, bilgiler. Evet, bilgi aslında e, paylaşınca güzel. E, öncelikle teşekkür ederiz. Enteresan bilgileri paylaşıyorsun bizlerle.
Ben teşekkür ederim.
E, ben de ilk defa böyle bir yayında e, şahit oluyorum daha doğrusu. Çünkü e, hem dinlemek, sohbet etmek hem de bu bilgilerle ilgili e, bilgileri daha doğrusu öğrenmek çok keyifli. E, sorum e, çok yok çünkü neden yok? E, daha yeni kafamda toparlamaya çalışıyorum. E, mutlaka sorular çıkacak ilerleyen dönemde şimdi. Sen paylaştıkça bizlerle. E, ruhlar alemi hep böyle ilginç geldi bana. E, hani ilk başta bahsettin ya, Ghostbuster dedin. Hani sevimli hayalet bizim için hayal çok güzeldi o dönemler. Çocukluk dönemlerimizde. Çok severdim o çizgi filmi de. E, her yere girer çıkar. E, sevimli. E, gerçekte hayat bu. Evet, sonrası Avatar mesela. Avatar anlattın. Avatar'ı ben iki üç kere izledim.
E, aslında hani bazen filmleri izlemek geleceği de aslında görmek gibi bir şey. Yani çünkü filmlerde olan her şey hayatımızda oluyor.
Evet, aynen.
E, gerçekten belki de bizden daha önce düşünüyor birileri.
Evet.
E, bunlar oluyor. O yüzden teşekkür ederim ben. E, sen devam et. Birazdan soruları.
Peki bir soru ben size sorayım.
Tabii.
Ee, sizin e, uzmanlık alanınız olduğu için böyle bir soru sorma gereksinimi duydum.
Hı. Tabii.
Size göre can nedir? Can. Yani bir insanın canı canlandığı zaman, işte kalbi atmaya başladığı zaman ya da öldüğünde metafizik olarak can nedir?
E, yani literatür olarak baktığımız zaman can e, kalbin atması ve organlara kanın gitmesiyle beraber e, hayatı sürdür, sürdürmektir. Hani baktığınız zaman tıbbi olarak baktığımız zaman e, dünya bu bizim için bakış açımız. Ama tabii bizler öğretilen gerçekler de var. Ruh diye bir gerçek var. E, hatta ben yıllarca e, çok fazla tabii e, sağlık sektöründe görev yaptığım için yıllarca şunu düşündüm. Yani ölüm, ölüm nedir? E, canın, ruhun bedenden ayrılması e, konusu mesela. E, hatta işte defnedildikten sonra işte başında hocanın gidip de o kişiyi e, ya sen artık öldün gibi bir cümledir veya işte artık e, dini olarak, ayet olarak bir şey okuması, okuması çok ilgimi çekmişti. Çünkü biz hiç böyle bakmamıştık olaya. E, kalp atmıyorsa e, hasta eks deriz, hep ölüm e, deriz. E, ruhu çok değerlendirememiştik işin açıkçası. Ama son dönemlerde evet e, ruhla ilgili de e, gerçekten insanların ruhtan içeride bir ruhun olduğunu artık e, literatür tıbbi yani şey olarak da terimsel olarak da biliyoruz hepimiz. Öğrendik bunları. E, tabii dine çok girmek istemiyorum. Çünkü e, dini konular çok başka konular. Çünkü herkesin kendine göre bir dini inanışı var. İnandığı bir din, bir kitap. E, kimi insanlar var ki e, belki dine de inanmıyor. Hani e, Tanrı'ya da inanmıyor. E, evrene inanabilir. E, evrenin enerji olduğunu düşünen insanlar var. Dine inanıyorsa işte Tanrı diyor, işte Allah diyorlar, işte e, onun e, yolunda ilerliyorlar. Ama inanmıyorlarsa evren diyorlar, evren enerji oluşuyor diyorlar. Ona göre bir yaşam tarzı. O yüzden çok enteresan karışık e, sorular. O yüzden seni biraz daha dinlemek isterim ben. Sonra devam edelim.
Ee, Serhat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ee, kendisi doktorumuz. Ee, İnşallah bir sonraki programda e, beraber konuşup tartışacağız bir şeyleri. Değerli dostlar, işte durum bu. Kadim öğretilere göre insanın bir ruhu yok. Ruh doğrudan Allah'a bağlı bir emri ilahi ve bu emri ilahi insandan südur ediyor ve tekamülünü gerçekleştiriyor. Siz de bir insan olup ne kadar inatçıysanız, ne kadar hayatın akışına ters kürek çekiyorsanız, hayat sizi o oranda çırpıştırır, o oranda tabiri yerindeyse sopalar. İşte bu yüzden hayatın rüzgarını arkanıza almanız açısından ister bizden, ister bir başka astrologdan ama bu işleri gerçekten bilen birilerinden mutlaka bir doğum haritası analizi yaptırmanızı öneriyorum değerli dostlar. Evet, bu güzel programı dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Sonraki bölümlerde neleri ele almamızı isterseniz videonun altında yorumlarda yazabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.